Gene İmam Müslim, gene Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan nakletmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Es-salavatul hamsu, beş namaz, beş vakit namaz. Vel cum'atu ilel cum'ati, bir cumadan diğerine ve Ramadanu ile Ramadane ve bir Ramazan'dan diğerine. Bütün bunlar mükeffiratun lima beynehunne, kendi aralarında işlenen günahlara kefarettir. O günahları örtücüdür. Bir şartla ideştunibetil kebair, büyük günahtan içtinap edilmişse, büyük günah işlemekten kul kaçınmışsa, beş vakit namaz kendi aralarında, cuma bir evvelki cumadan itibaren ve Ramazan bir evvelki Ramazan'dan itibaren işlenen günahlara kefarettir. Burada hadis-i şerifin son kısmındaki kayıt üzerinde ulema durmuş. İdeştunibetil kebair, büyük günahlardan kaçınılırsa, kişi kaçınırsa. Bu acaba hiç büyük günah işlemese demek midir? Yoksa büyük günah işlemekte ısrar etmese demek midir? Diye düşünmüşler. Şöyle diyenler olmuş. Bir kimsenin küçük günahları varsa ve fakat onları işlemekte ısrarlı değilse, büyük günahlardan kaçındığı için onun o ısrar etmediği, hasbelbeşer işlediği o günahlar affolur. Eğer küçük günahlarda ısrarı varsa kulun, salih amellerle bağışlanır. İşte bu hadis-i şerifte anlatılan ibadetlerde olduğu gibi küçük günahlarda ısrar ediyor ama büyük günahı yok. İşte o kimsenin günahları bu ibadetlerle, bunlar vesilesiyle bağışlanıyor. Bir kimsenin hem büyük günahları hem küçük günahları varsa salih ameller sadece küçük günahların bağışlanmasına vesiledir. Büyük günahların bağışlanması için kişinin tevbe etmesi gerekir. Bir noktaya daha dikkatimizi çekmişler. Bütün bu anlatılan hususlara kul hakkı dahil değildir. Eğer kul hakkı varsa onunla helalleşmeden o haktan doğan vebalin, günahın bağışlanması söz konusu değildir demiş ulemamız.